Hayırlı cumalar arkadaşlarım. Yine bir cumada daha birlikte olduk. Allah cumalarınızı bereketli eylesin. Gönlünüzdekini önüne çıkarsın. Buradan hepinizin ettiği güzel duaların kabulünü Allah'tan niyaz ediyorum. Bugün ne demiştik geçen hafta? Hazreti Yakup Aleyhisselam ile devam edeceğimizi söylemiştik. Nerede kalmıştık derseniz Hazreti İshak'ın hayatını anlatmıştık. Hazreti İshak'ın biliyorsunuz iki tane oğlu olmuştu. Ays ve Yakup demiştik. Ays'ın babasıyla beraber birçok savaşa katıldığını ve özellikle Hazreti İsmail'in vefatından sonra sık sık Kabe tarafına gidip geldiğini söylemiştik. Hazreti İshak'ın sağlığında da Ays gidermiş o taraflara. Babası daha çok savaşırmış çünkü. Fakat Ays'ın bir ikizi olduğundan, bu ikizinin de Yakup olduğundan bahsetmiştik. Peki Yakup nerede? Ondan hiç bahsetmemiştik. Şimdi bu vlogumuzda da Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın hayatına doğru gireceğiz. Evet arkadaşlarım, bilindiği üzere Hazreti İshak kendi memleketinden Harran civarından bir kızla evlenmişti. Refika'ydı bunun ismi ve çok seviliyordu etrafınca. Onu Şam'a getirmişti çünkü Şam'ı yönetiyordu Hazreti İshak biliyorsunuz. Çok istemelerine rağmen uzun yıllar çocukları olmamıştı ve nihayetinde de 20 yıl kadar sonra, yani 18-20 yıllık evliyken Refika'nın hamile kaldığı haberi yayılmıştı. Birçok söylentiler çıkmıştı dostlarım. Bu kadar uzun yıllardır çocuğu olmadıktan sonra birdenbire hamile kalmasının ve karnının diğer hamilelere göre daha fazla şişkin olması sebebiyle karnına çıfıt bağladığını gibi, işte sahte hamilelik olduğunu, fakat daha daha sonraki zamanlarda karnında bir ur olduğu, dertten dolayı ur taşıdığı ve daha daha sonraki zamanlarda da çünkü bir özellik varmış onda, karnının büyük olmasının yanı sıra hareket yokmuş karnında dostlarım Refika'nın. Ve böylelikle de Hatta orada bir yılanın yattığını, yılanın çöreklendiğini ve Refika'nın yılanı doğuracağını dair dedikodular yaymaya başlamışlar halk. Ta ki Refika'nın abisi Leban Mezopotamya'dan, yani Harran civarından kendisine ebeler dahi göndermiş dostlarım. Ebeler tamamen Refika'nın ur taşıdığına karar vermişlerdi. Ve ona göre bir ilaç hazırlamışlar. Bu ilacın Refika'ya esasında zararı olacaktı. Bu yüzden Allah'ın bir hikmeti sebebiyle de ebeler geldiğinde karnında aşırı bir hareketlenme, yani aşırı derecede bir hareketlenme olmuş ve hatta Refika bayılmış. Bayılınca da ve hareketlenme de olunca da ebeler dönmüşler. Çünkü bir ay kadar daha süre varmış doğumuna. Doğum yaklaştığı günlerde de yine bir rahatsızlanmış Refika ve yine aynı şekilde böyle baygınlık geçirmiş ve yine karnında aşırı derecede bir hareketlenme olmuş. Artık neredeyse halk onun karnında bir canavar taşıdığını düşünmeye başlamışlar. Yani bu kadar hareketlenmenin ne olduğu konusunda. Refika'nın içinde karnında bunların ikiz olduğuna dair bir ilham oluşmuş. Fakat hissiyatına göre bu ikizler birbirleriyle çok da iyi anlaşamıyor gibiymişler. Yani devamlı birbirleriyle şey yapıyorlarmış, yani savaşıyor gibi bir halleri varmış. Neyse yine birkaç gün sonra aynı şekilde rahatsızlandıktan sonra artık Hazreti İshak çok meraklanmış ve Refika demiş ki bence artık bu kadar hareketlenmeden sonra olanlar oldu. Bundan sonra doğumun çok kolay olacağını hissediyorum diyerek eşini yatıştırmış ve gerçekten de doğumu çok kolay olmuş dostlarım. Ve isimleri kullanıldığında böyle esmer anlamına gelen Ice, hani anlattığımız bu Kabe'ye gidip gelen, Hazreti İsmail'i ziyarete giden ve Hazreti İsmail'in kızıyla Besime ile evlenen Ice ve arkadan onun topuğunu tutmuş Yakup. Yakup topuk tutan anlamına geliyormuş zaten dostlarım. Topuk tutan. İleriki zamanlarda da anlatacağız. Yani bu Hazreti Yakup'un hikayesini yine ben iki part anlatacağım ama Allah'ın izniyle Hazreti Yusuf'un oğlu Hazreti Yusuf'un hayat hikayesine girerken de tabii ki yine ondan babası olarak bahsedeceğiz. Çünkü hayatları bir dönemde iç içe giriyor dostlarım.
Daha sonraki zamanlarda da İsrail, İsra gece yürüyüşü demek. İsra suresi var Kur'an-ı Kerim'de biliyorsunuz. İl de Allah'a doğru demekmiş. İsrail esasında Allah'a doğru gece yürüyüşü anlamına geliyor. Esasında ne kadar güzel bir anlamı var İbranice'de İsrail'in ama ülke olarak neyse yorum yapmayalım <laughs> diyorum şu an için şu cuma saatinde. Allah ıslah etsin, vahdaniyetten ayırmasın diye dileyelim biz yine de herkese. Evet dostlarım, geçen bölümde anlatmıştık. 3 yaşlarındayken Hazreti İbrahim dedeleri vefat ediyor ve çocuklar büyümeye başlıyorlar yavaş yavaş. Derken derken zaman gidiyor ve artık 40 yaşlarına geliyorlar. Şimdi buradan itibaren devam edelim. 40 yaşlarına yaklaştıklarında iki farklı karakter dostlarım. Bu iki kardeş. Yani herkes de bir doğumundaki o çekişmeden itibaren zaten ilerideki hayatlarında da birbiriyle çekişen iki kardeş mi olacak diye gözleri üstündeydi. Evet, biraz öyle maalesef öyle oluyor. Ama şöyle mizaç olarak Ice tamamen savaşçı, atak bir karakterken Yakup biraz daha içine kapanık, daha hani duygusal, daha sakin bir karakter. Ice babasıyla savaşlara gidiyor, katılıyor komutan olarak. Bu yüzden İshak'ın Ice'a olan düşkünlüğü biraz daha fazlayken Yakup annesi Refika'nın yanında kalarak ona hizmet ediyor ve işlerini görüyor, yani ev işlerini görüyor. Her ne kadar köleler var, işte kahyalar var ama o kendi içinde odasında ibadet etmeyi seviyor. Daha hani romantik ruhlu bir çocuk. Şey değil, duygusal, öyle söyleyeyim size. Abisi devamlı ona sataşıyor, sataşmayı seviyor. Bu yüzden bazen bırakıp dayısının yanına gidiyor kısa bir süreliğine, tekrar geliyor. Kaçırıyor yani Ice Yakup'u. Ama sonra da çok özlüyor ve tekrar çağırıyor. Annesi de Ice'ın bu şekilde hareket etmemesini, çok çabuk parlayan bir insan olduğunu, parladığı zaman gözünün görmediğini hiçbir şeyin, kalpleri kırdığını, sonra da pişman olduğunu, bu şeyini, duygusunu, hareketlerini dengelemesini istiyor.
Ays evli tabi dostlarım. Ays'ın evli olduğunu söylemiştik. Ays'ın Besime'den ilk oğlu Rum. Rum da buğday benizli bir çocuk, sarı benizli bir çocuk. Zaman geçiyor, 10-12 yaşlarına geliyor ve Ays ona avcılığı öğretmek istiyor. Bir gün yine oğluyla beraber giderken babası oturmuş kapısının önünde onları hissediyor. İshak'ın yavaş yavaş gözlerinin körleşmeye başladığı dönem, görmüyor. Hayatın sonlarında görmemeye başlıyor Hazreti İshak. Soruyor, ay sen misin benim babacığım? İşte nereye gidiyorsunuz? İşte Rum'a avcılık öğretmeye diyor. Ah diyor oğlum diyor, biliyorum diyor, senden bir ricam var diyor. Ben diyor kocadım diyor. Eğer diyor bana güzel bir geyik avlar ve bunu pişirirsen ve yedirirsen diyor, sana çok güzel bir dua edeceğim diyor. Bu haber Aysa beyninde şimşekler çakıyor. Yani mutluluk şimşekleri çakıyor. Niye? Çünkü İbrahim'in de İsmail'e ve İshak'a böyle duaları olmuştu biliyorsunuz. Babasının da kendisine böyle bir dua edeceğini ve peygamberlik vazifesini kendisine verileceğini düşünüyor. Bu onun çocukluğundan beri olan bir şey, içinde olan bir şey, istediği bir şey. Ve şöyle düşünüyor dostlarım, eğer bu ataklığına ve savaşçılığına bir de peygamberlik eklenirse etraftaki savaşlarda halkı büyük bir olasılıkla vahdaniyetine çağıracağını, gerekirse kılıç sallayarak bu dini yayabileceğini ve korkusuz olduğunu, bunun kendisine çok uygun olduğunu düşünüyor. O aradaki ortam nasıl? Dört büyük, şöyle söyleyelim, dört siyah bulut, dört büyük halk var civarda, şimdi göze batan. Şöyle söyleyelim, Etiler var. Etiler kimlerdi? Orta Asya'dan gelenler, hani bu Türk soyunun da devamı olabilir. Gelenler, bunlar Torosların kuzeyine kadar inmişler. Büyük bir imparatorluk kurmuşlar dostlarım. Hazreti Nuh'un Asya'da kalan çocuklarının soyu olduğu söyleniyor. Fakat zamanla tabii kopanlar olmuş, vahdaniyetten ayrılmışlar, putta tapar olmuşlar. Mezopotamya'da biliyorsunuz Asurlar var, işte Nemrutlar var. Nemrutlar türemişti, anlatıyoruz. Hazreti İbrahim'in zamanında özellikle çok anlattık ve yukarısında da ki peygamberlerde de anlatmışlığımız var bu Nemrutlardan.
O tarafta da böyle bir halk var. Ve Akdeniz'in daha yakınlarında ise denize açılan, işte ticaretle uğraşan Finike halkı var ve Mısırlılar var. Mısır'da da Firavunlar var biliyorsunuz. Böyle dört belirli başlı halk var şeyin civarında. Bu Şam ve Vahdaniyet, yani Filistin, Kenan toprakları diyelim. Bu Kenan topraklarının etrafındaki şeyler, halklar. Etiler genellikle en güçlüleri. Aşağıya inerek işte oradaki bazı imparatorlukları kırarak küçük krallıklar haline getiriyorlar ve onları işte parçalayıp alıp kendilerine katıyorlar. Biliyorsunuz Hazreti İshak da Girar İmparatoru Ebu Melik'in çağrısına uymuştu. Hatta abisi vefat edince Hicaz'a doğru gidememişti. Ayısı göndermişti. Kendisi onlara yardım etmişti. Çünkü aralarında böyle bir antlaşma vardı. Birbirlerini koruyorlardı. Bu firavunlarla da biliyorsunuz, yani Mısırlılarla da Kenan'ıyla onlara haraç gibi bir para verilmiş, vergi gibi. Onlar da onları kıtlık zamanında korurlarmış, yiyecek verirlermiş. Böyle bir antlaşmaları var. Bu şekilde hayatlarını idame ettiriyorlar. Fakat şöyle bir dedikodu yayılıyor. Etiler yavaş yavaş girecek Mezopotamya'dan. Asurları devirecek, sonra gelecek. Hicaz'ın oradan Mısır'a kadar girip bu toprakları komple alacaklar ve imparatorluklarını büyütecekler diye dedikodular yayılıyor. İşte insanlar neden diye soruyorlar. Zaten büyük bir imparatorluk ama insanın gözü açtır dostlarım. Her zaman daha fazlasını ister ve doyumsuzdur. Niye hak dinine girmiyorlar? Çünkü gözlerinin gördüğüne inanmaya meyilli insanlar. Bundan kopmuşlar zamanında. Onlara bir peygamber gelmiş mi? Peygamber gelmeyen hiçbir ümmet yok. Gelmiştir. Ama dediğim gibi insanlar sapmaya çok meyilli. Bazen göç eden kervanlarla başka ülkelere, yerlere gitmek isteyen insanlar eğer vahdaniyet sahibiyse zaten bunları düşünerek yine o bölgede kalmayı tercih etmişler. Çünkü en azından orada peygamberleri var. Başta İbrahim peygamber vardı. Hicaz'da İsmail peygamber vardı. Filistin, Şam tarafında da Hazreti İshak kuzey bölgesiyle ona da peygamberlik verilmişti. Yine bu peygamberlerin olduğu yerde kalmak insanlara daha da güvenli geliyordu dostlarım.
Neyse dönelim. Ays'la oğlu ava gidiyordu biliyorsunuz. Hazreti İshak da geyik eti istediğini söylemişti. Şimdi bunu annesi duydu. Yani Refika bunu duydu mutfaktan içeride. Biliyorsunuz Refika'nın da gönlü Yakup'tan yana. Baba nasıl birazcık <clears throat> Ays'a daha fazla düşkünse <clears throat> pardon, Refika'nın da gönlü Yakup'tan yana, çünkü onun etrafında dönüyor. Annesine çok çok düşkün. Bunu da artık zaten söylüyor. Evlat ayrılır mı? Yani bir evlada birazcık daha fazla düşkün ki hepsi seviliyor da birazcık daha diğerine düşkünlük olabiliyor dostlarım. Bizim ailelerimizde de böyle şeyler var, yaşıyoruz işte. Bütün evlatlar çok seviliyor ama bazen bir tanesine daha fazla düşüyorsunuz. Belki o sizinle daha çok ilgileniyor diye. Refika'nın gönlü bu büyük duanın Ays'e gitmesinden çok Yakup'a gelmesini istiyor. Yani gönlünü yokluyor. Yani Yakup daha sanki yani peygamberlik vazifesine yakın gibi. Çünkü o bir ibadet edermiş, böyle ağlaya ağlaya kopamazmış. Hatta annesi bazen kopsun artık gelsin dermiş. Ama en aşağı çeyrek saatten önce kopup da annesinin yanına gelmezmiş ve geldiğinde çok aşığım anne, yani oraya ibadete durdukça her şeyi unutuyorum. Allah'ı çok yakınımda hissediyorum, kopmak istemiyorum dermiş. Esasında ne kadar güzel bir ibadet dostlarım, ne kadar güzel bir ibadet. Allah hepimize nasip etsin. Yine aynı şekilde odasında yıkanmış, temizlenmiş, ibadet ederken buluyor Yakup'u ve bekliyor ve duasını bitirdiği zaman da acele et oğlum diyor. Yakup bunu hani ev işleri görülecek ki hayvanlar falan da sağılacak, temizlenecek falan. O yüzden annesinin çabuk ol dediğini istedi. Hemen anneciğim diyor, biliyorsun diyor elime çok çabuğumdur. Halledeceğim işte, kopamıyorum, böyle duaya başladım ama ondan değil diyor. Hemen git diyor. Bir oğlak kes diyor ve oğlağın diyor işte derisini de kurut diyor. Neden diyor? Çünkü diyor babanın canı diyor bir işte av eti yemek istedi. Onu getirdiği zaman da işte Aysa söyledi bunu diyor. Çok büyük dua edecekmiş. Ben o büyük duayı senin nasiplenmeni istiyorum diyor. Yakup'a biraz ters gibi geliyor bu durum dostlarım. Hani böyle babası Ays'tan istemiş sonuçta ama annesini asla asla kıramaz. O yüzden kesiyor aynı şekilde. Annesi pişiriyor. Bu arada annesi gidiyor Ays'ın eşyalarını alıyor evinden. Bitişik evleri artık Ays evli olduğu için evi yan tarafta bitişik. Onun giysilerinden alıyor ve koyun postunu parça parça kesip böyle Yakup'un açık yerlerine yapıştırıyor. Niye? Sakın gözleri görmüyor, ellerse kıllı gelsin diye. Yani Yakup'u Ice gibi göstermek istiyor. Yani Ice diye kandıracak aslında Refika.
Yakup Aleyhisselam'ın tabii bu gerçekten hiç içine sinmiyor. Böyle içinde dert oluyor ama annesini kırmıyor. Aynı şey, dediklerini yapıyor. Ve babasına pişirilmiş güzel şeyi, oğlağı getiriyorlar. Ondan sonra kimsin sen diyor babası. Benim babacığım, sana diyor oğlak getirdim. Diyor, Yakup'un sesi diyor. Dakikada bir biliyor zaten İshak Aleyhisselam. Ondan sonra böyle gözleriyle bakmaya çalışıyor. Çok net göremese de Ice'in giysisini giymişsin. Ice mısın sen yoksa diyor. Ama Yakup gibi kokuyorsun diyor. Ondan sonra işte bir eline falan veriyor keserken. Yakup Aleyhisselam ellerindeki tüylere bakıyor. Allah Allah diyor, kıllısın da Ice mısın acaba? Ondan sonra sesini çıkartmıyor tabii, Yakup artık sesinden tanıyor ya. Neyse diyor, yiyor böyle gayet güzel lezzetli. Allah sana diyor, sana diyor ve soyundan da nice peygamberler çıkarsın diyor. Allah diyor senin diyor soyunu inananlardan eylesin. Böyle güzel dua ediyor. Alıyor borçları gidiyor Yakup Aleyhisselam ama içi hiç hiç rahat değil. Annesine diyor ki biz kandırarak dua aldık. Babamın gönlü Ice'dan yanaydı. Bunu Ice'a söylemek istiyordu. Annesi diyor ki Allah böyle takdir etmiş demek ki. Tamam, bir günah varsa da bu günah benim boynuma diyor. Ondan sonra Ice geliyor dostlarım. Yine aynı şekilde avını yapmış, pişirmiş, gelmiş. Oğlum diyor İshak, nasıl yani diyor, ben diyor az önce yedim diyor, bunu karnım doydu diyor. Nasıl yani baba, ben daha şimdi getirdim diyor. Ice bilemiyorum oğlum diyor. Yani ben az önce yedim diyor. Ondan sonra Ice anlıyor ki kardeşinin bu kendinden önce ikram ettiğini, av ettiğini. Fakat bunun Yakup'un bu babasıyla kendisi arasında konuşulan dua meselesini duyup ondan önce davrandığını düşündüğü için Yakup'a karşı içinde bir kızgınlık oluşuyor. Ondan sonra çok ama bozuluyor dostlarım. Çok bozuluyor ve çok sinirleniyor. Eli ayağı titriyor böyle. Yerinde duramıyor. Nasıl olur falan diye. Neyse annesine gidiyor. Haşim'in annesi diyor ki bu Allah'ın takdiri yani falan diyor. Evet diyor, kardeşin hiçbir suçu yok diyor. Ben duyunca bu şekilde olmasını istedim. Çünkü diyor sen savaşçısın ama onun daha çok peygamber olmasını yakıştırıyorum mizacına, tiniyetine diye düşünüyor.
Sinirli çıkıyor, gidiyor, evine gidiyor. Refika'nın hiç içi rahat değil dostlarım. Gerçi Yakup'un da içi rahat değil. İşte eşiyle konuşuyor, anlatıyor. Eşinin tamam diyor eşi, Allah'ın takdiri ama yani çok da sanki iyi etmemişsin gibisinden. Refika bu ya diyor Ays diyor kardeşine bir şey yaparsa diyor. Habil ile Kabil'in hikayesi vardır biliyorsunuz, anlatmıştık. Vlogların başında Hazreti Adem'in oğulları Kabil Habil'i öldürüyordu. Böyle bir şey yaşanırsa diyor. İyice Refika artık ağlamaya başlıyor. Ve her zaman Kabe'ye doğru yüzü dönük olan Hazreti İshak'ın doğuya doğru kafasını çevirdiğini görüyor. Ne olur diyor, doğuyu nedir Yakup deyince doğuya çeviriyorsun. Yakup doğuya mı gidecek sonra sana bir şey bir ilhamlanıyor diye soruyor. Bilemiyorum diyor, Allah'ın takdiri diyor İshak. Refika'nın içi içine sığmıyor. O hayvanlarını otlatmakta olan Yakup'u buluyor orada. Yakup da yüzünü doğuya doğru dönmüş bir kayada oturuyor dostlarım. İşte tesadüf mü, tevafuk mu nedir? Gitme oğlum diye ağlıyor. Nereye gitmeyeyim anne diyor hani. Beni bırakırsan eririm diyor. Bir yere gittiğim yok anneciğim diyor. Ondan sonra ne oluyor? İçine bir şey mi doğdu diyor. Oğlum diyor, ay sana bir kötülük yaparsa biliyorum ben çok pişman oldum şu an yaptığım şeye. Çok korkuyorum falan diyor. Seni hep kaçırıyor çünkü o da yine gidersin diye korkuyorum diye. Gitmeyeceğim anne diyor. O arada Ice yerinde duramıyor dostlarım. Yerinde duramıyor ve hiddeti de günden güne artıyor. Bir gece hatta ben gece avına çıkacağım deyip çıkıyor artık böyle. Ki bu arada hani Refika'nın isteğiyle babası onu kıyı bölgeleri teftişe falan yolluyor. Böyle şey uzaklaşsın da kardeşine olan şeyi kızgınlığı azalsın diye ama gittikçe artıyor, gittikçe artıyor, gittikçe artıyor. Yani azalan hiçbir şey yok. O gece avından aile biraz şüpheleniyor. Diyorlar ki hiç gece avına gitmezdin. Hani yok yok giderdim siz duymazdınız diyor ama kardeşiyle buluşuyor. Yakup da başına gelenleri anlıyor. Diyor ki işte aynı şekilde abicim diyor benim ölmekten yana bir şeyim yok ama sen elini kardeş kanına bularsan bunu Allah'a hesabını nasıl vereceksin bilmiyorum diyor. Hatta Ayş diyor ki çok diyor şeye girmişsin yani şimdiden peygamberlerin konuştuğu gibi işte taklitli konuşmaya başlamışsın. Herhalde babamdan bu müjdeyi alınca, duayı alınca iyice havaya girdi falan diyor. Yani öfkesi hiç azalacak gibi değil. Ondan sonra en sonunda o akşam bir şekilde Yani öldürmüyor kardeşini. Ondan sonra, ama öfkesi de hala devam etmiyor. Sadece Yakup bir şekilde evine girmeyi başarıyor. Annesine durumu anlatıyor. Maalesef ki o gitme diyen annesi artık kurtuluşun tekrar Yakup'un dayısının yanına, Harran'a doğru gitmesinde olduğunu artık karar veriyor ve hemen eşine söylüyor. Eşi de yani Hazreti İshak da oğlum sen, bak sen daha evlenmedin, git bizim soyumuzdan, özellikle annenin soyundan bir kız bul getir. O Harran'dan dayının yanına git diyor. Hatta diyor ki Yakup Harran'dan diyor, biliyorsunuz o sırada hani bu düşünülüyor diye Etilerin girmesi. Etiler Mezopotamya'ya giriyor dostlarım o arada da. Dayım mı kaldı, kim bilir nerede dayım diyor. Hani Etiler o an orayı ezip geçiyorlar, öyle söyleyeyim. Diyor Mezopotamya ne kadarcık yer oğlum, bulursun dayını da, güzel de bir kız da bulursun, orada evlen sen diyor, yani kız da bul diyor, uzaklaştırsın diye. Hazreti Yakup her şeyi anlıyor dostlarım, niye uzaklaştırıldığını. Sonrasında ne oluyor? Bu da bir sonraki haftanın konusu olsun. İnşallah iki part halinde dediğim gibi anlatacağım. Hazreti Yakup'un hayatı zaten 3 yerde geçiyor. Harran, sonra Filistin bölgesi ve hayatının sonlarına doğru da Mısır. Şimdi Harran'a gönderiyoruz Hazreti Yakup Aleyhisselam'ı. Neler olacak? Bunu da bir sonraki haftanın konusu olsun diyorum tekrar. Buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ediyorum. Gönlünüze sağlık. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın. Esenlikle kalın. Hoşça kalın.